Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Mayıs Pazar iki bin yirmi dört iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat on altı İtalya Serie A Lazio Sassuolo maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Lazio oynadı en son karşılaşmada Inter'le bir bir berabere kalmış. Empoli iki sıfır yenip Monza ile iki iki berabere kalmıştı. Verona'yı bir sıfır, Juventus'u ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Lazio. Sassuolo'nun form durumuna baktığımızda Cagliari'ye iki sıfır, Genoa'ya iki bir yenilmiş, Inter'i bir sıfır yenmişti. Fiorentina'ya beş bir, Lecce ise üç sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Sassuolo. Lazio ile Sassuolo arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Riskli tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans ve iki buçuk alt combo. Saat on altı İtalya Serie A Verona Inter maçı iddaa tahmini. Her iki takım formuna bakacak olursak Verona oynadı en son karşılaşmada Torino'ya iki bir yenilmiş, Fiorentina iki bir yenmişti. Lazio'ya bir sıfır kaybetmiş, Udinese'yi bir sıfır yenip Atalanta ile iki iki berabere kalmıştı. Inter'in formuna baktığımızda Lazio ile bir bir berabere kalmış, Frosinone'yi beş sıfır yenip Sassuolo'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Torino'yu iki sıfır, Milan'ı ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Inter. Verona ile Inter arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Riskli tahminim ilk yarı sıfır iki çifte şans ve iki buçuk alt combo. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.